Evet, en sevdiğimiz video geldi. Bir puzzle alışverişi Amazon'dan. Hadi o zaman video başlasın. Vallahi en son alışveriş videosunda hatırladığım kadarıyla demiştim ki bir daha alışveriş yapmayacağım. Ama <laughs> nasıl oldu, ne oldu? İndirim oldu. Her gün takip ediyorum, yalan yok indirimleri. Neyse, hadi gelin o zaman kutuyu açalım. Tek bir alışveriş iki ayrı kolide gelmiş. Bu Amazon'un her zaman yaptığı şeyler. Ama sıkıntı değil. Makasımız hazır. Gelin o zaman paketimizi açmaya başlayalım ama öncelikle kanala hala abone değilseniz Puzzle Kulübü'ne abone olup bu videoyu beğenerek bana ücretsiz bir şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Puzzle severler bu kanalda buluşmuş oluruz. Ne kadar güzel. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden kutumuzu açmaya başlayalım. Bakalım bunda ne varmış. Bir de ben ne aldığımı da unuttum. Ne oldu? İndirimi görünce bayağı böyle şey oluyorum, gaza geliyorum. Heyecanlanıp hemen alıyorum. Bir de beş yüz lira üzerine yüzde on indirim vardı. Böyle bayağı bir indirim oldu ya. Ay evet, çok güzel bir puzzle almıştım ben. O da içinde. Neyse, susuyorum. Bir kağıt çıktı. Kendime bir tane bir kitap almıştım. Şöyle arada kaynadı o. beş yüz liraya tamamlamak için. Ve evet, işte puzzle'ımız burada. Ravensburger'ın beş yüz parçalık Star Wars serisinden Skywalker üç isimli beş yüz parçalık puzzle'ı. Boyutu da otuz altı santim kırk dokuz santimmiş. Şu şekilde detaylı görebilirsiniz. Uzun zamandır radarımdaydı. İndirime girdi. Tekrardan yüz yüz on lira gibi bir fiyattı. Ama bu beş yüz lira üzerine olan indirimle çok daha uyguna geldi. doksan lira gibi bir fiyata geldi. İlk puzzle'ımız buydu. Oldukça güzel. Hatta bir de Star Wars açıp izlemek lazım bu puzzle yaparken. Bakacağız. Gelelim ikinci kutumuza. Şunu şöyle atayım. Burada da çok güzel şeyler var. Amazon paketlemede hiç cimri değil. Paket malzemelerini bol bol kullanıyor. Bu kart, bu mukavva biraz daha sert. Bu paket. Neyse.
Evet. Woohoo. Yine bolca kağıt ve uzun zamandır merak ettiğim bir seriydi ama bu seri çok pahalı olduğu için alamıyordum. Ravensburger'ın hani Clementoni'nin Peace serisi, Huzur serisi, Relax serisi, Relax, Relax serisi vardı ya işte, Ravensburger'ın da aynı serisinden var. Bunlar ama üç yüz parçalık. Mutlaka görmüşsünüzdür bu seriyi. Çok güzel desenler, resimler var. Ne diyor hatta? Relax, enjoy, me time. Kendinize ayırdığınız zaman eğlence ve huzur, sakinleşme, dinginleşme. Öyle diyor, vaat ediyor. Ve aynı zamanda ya Clementoni mi hacılamış buradan? Bir fikir hacılaması var. Gerçekten bakın, Puzzle Moment Spotify Playlist. Aynı şeydeki Clementoni'deki olduğu gibi burada da bir puzzle'ı yaparken size huzur verecek bir şarkı listesi var. Bu Clementoni'de de vardı. Acaba hangisi bu fikri ilk bulan ve hayata geçiren? Tarih var mı acaba? Puzzle'larda normalde tarih olması gerekiyordu ama yok. iki bin yirmi iki. Clementoni de iki bin kaçtı acaba? iki bin yirmi üç müydü? Ay biliyorsanız yazar mısınız? Çok merak ettim. Kim kimden hacılamış? Bakalım. Ee, onun harici boyutunu söylüyorum hemen puzzle'ın. yirmi yedi santime otuz dokuz santim. Keşke kare olsaydı ya. Kare değil maalesef. Arkası da bu şekilde. Bu puzzle'da bir şekilde indirimle kırk dokuz liraya geldi. Evet, çok enteresan. Bunun fiyatı normalde yüz on liraydı. Ve gelelim diğer puzzle'a. Bu da uzun zamandır radarımdaydı. Ülkücü bir kız olarak. Nasıl ya? Bu ravensburger, bu Amazon paketlerindeki kir olayı. Bu böyle bir şey var biliyor musunuz? Amazon paketindeki kir diye bir şey var. İstisnasız her alışverişimde ne alırsam alayım ürünlerde inanılmaz bir kir ve toz var. Hemen size gösteriyorum. İnanmayanlar da görsün. Resmen elim bile kir içinde kaldı. Bakın şimdi. <laughs> Amazon paketi kargosu kiri diye bir şey var. Hemen size onu canlı canlı göstermek istiyorum.
Ya. Hiç dikkatinizi çeken, dikkatinizi çekti mi? Bayağı şu an elim böyle kir içinde kaldı. O sebeple silmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Diğer puzzle'ımızda bin parçalık uzun zamandır radarımdaydı. La Madri-, Madrina Le Lobos. Biraz böyle Türk ülkücü kızı gibi bir resim. O yüzden de beğenip aldım. Şöyle bir puzzle. Bu puzzle da bana yüz liraya geldi. Fiyatı yüz on liraydı. Geçelim son puzzle'ımıza. O da çok cici bir puzzle. Barbie. Ravensburger'ın Barbie serisi var. Bu Barbie serisinden bu çizim olanı, boyama olanını aldım. Çok güzel duruyor. Hemen ismini de söylüyorum. Barbie Around the World. Yani dünyanın çevresindeki Barbie. Çok güzel. Çok eğlenceli ve keyifli bir puzzle. Bu da bin parça. Bu da yine yüz yüz on lira gibi civarıydı. Yani Ravensburger'ların raiçi bu şekilde. Elim kir içinde kaldı. Ama neyse, sorun yok. Yani bu yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Siz neler aldınız diye. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Puzzle Kulübü'nde ki diğer sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi hemen kameranın şarjı bitiyor. Şarj edip yeni bir puzzle açıp yeni bir videoya başlayacağım. Yeni puzzle, hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım. Görüşürüz.